Merhabalar, ben Doktor İsa Altın, iç hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere gebelikte tiroid hastalıklarından bahsedeceğim. Tiroid hastalığı üreme çağındaki kadınları etkileyen şeker hastalığından sonra en yaygın ikinci endokrinolojik bozukluktur. Hamilelik sırasında tedavi edilmeyen tiroid bozuklukları düşük yapma riski, plasentanın kesilmesi, hipertansif bozukluklar ve büyüme geriliğine neden olmaktadır. Mevcut kılavuzlar tiroid hastalığı veya diğer otoimmün hastalık öyküsü olanlar, daha önceden tiroid tedavisi veya ailede otoimmün tiroid hastalığı öyküsü olmak üzere yüksek risk altındaki kadınların taranmasını önermektedir. Tiroid hastalığı üreme yıllarında kadınlarda görülen en yaygın endokrinopati olarak diabetes mellitus'tan sonra ikinci sıradadır. Tiroid hastalığının semptomları genellikle hamileliğin yaygın semptomlarını taklit ederek tanımlanmasını zorlaştırır. Kötü kontrol edilen tiroid hastalığı hamilelik sırasında olumsuz sonuçlarla ilişkilidir ve tedavi anne ve fetüsün iyiliğini sağlamak için doğum öncesi bakımın önemli bir parçasıdır. Tiroid hastalıkları kadınlarda gebelik öncesi dönem, gebelik dönemi, doğum sonrası diye değerlendirmek gerekir. Gebelik öncesi hipotiroidi kadınlarda TSH düzeyinin 2,5'un altında tutmak, gebelik şansını arttırmakla beraber gebelik komplikasyonunu azaltmaktadır. Gebelikte östrojenin tiroid bağlayıcı globuline artış yapması, tiroid hormonunun dağılım hacminin artması ve maternal tiroksinin plasental metabolizması, insan koryonik gonadotropin alfa alt biriminin TSH reseptörü ile çapraz reaksiyon vermesi gebelik tiroid testlerinin bozulmasına neden olmaktadır. Tiroid hormonu ihtiyacı gebelerde erken dönemde %20 ile 40 oranında artış vardır. Gebelikte iyot ihtiyacı normal döneme göre %50 artmıştır. Bu sebepten ötürü gebelik planlayan kadınların eğer ailede tiroid hastalığı var ise veya kendilerinde geçmişte tiroid hastalıkları öyküsü var ise mutlaka iç hastalıklarına hekimine muayene olması gerekmektedir. Teşekkür ederim. Merhabalar.